Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere e, iş sağlığına giriş ve iş sağlığı hakkında eğitim e, vereceğim. Ben MERS Ortak Sağlık Güvenlik Biriminden Doktor Metin Kılıç, işyeri hekimiyim. E, bu konuda e, size iş sağlığı ve iş sağlığı ve güvenliği hakkında eğitimler vermeye devam ediyoruz. Online platformda eğitimlerimiz devam edecek. Şimdi biz genelde firmalarımızda eğitime başlarken e, sorgulayarak eğitimi ve kafaya yerleştirmeyi ön plana aldığımız için bazı sorularla başlıyoruz. E, özellikle herkese bunu soruyorum ben. Bu adam kimdir? James Watt ne icat etmiştir diye. Çok farklı cevaplar geliyor. İşte diş, diş e, dikiş makinesinden tutun da işte ne bileyim tekerleği icat etmiştir kadar farklı boyutlarda cevaplar gelebiliyor. O yüzden e, sizin bir düşünmenizi istiyorum. Bu adam kimdir, neyi icat etmiştir diye bir aklınızdan geçirmeye çalışın. Ben şöyle izah edeyim size. Biz hepimiz şu anda e, bir işletmede çalışıyoruz, bir sanayi kuruluşunda çalışıyoruz veya diğer bir işletmede çalışıyoruz. Bizim bugünlere gelmemizde, yani çalışma ortamımızın yeni şekillenmesinde büyük katkısı olan kişilerden birisi kendisi. Nasıl yani? Bu gördüğünüz makine bir buhar makinesi. Buhar makinesinin icadıyla da bildiğiniz gibi sanayi devrimi ortaya çıkıyor. İlk mekanik tezgahlar işte su ve buhar gücüyle çalışmaya başlamıştı bin yedi yüz seksen dört yılında. Bu ilk sanayi devriminden sonra ikinci sanayi devrimi başlıyor. Seri üretime geçiliyor. İşte ilk montaj hattı kuruluyor. Cincinnati mezbalarında böyle hızlı üretim, seri üretim için sanayileşme ikinci aşamaya geçiyor. Elektrik enerjisi kullanılıyor bu devirde. Üçüncü sanayi devrimi ise üretimde otomasyonun ve elektroniğin arttığı, ilk programlanabilir mantıksal makinelerin oluşturulduğu bin dokuz yüz altmış dokuzu görüyorsunuz. Başladığı bir dönemi ifade ediyor. Biz aslında son döneme kadar dördüncü sanayi devrimindeyiz. Özellikle Endüstri dört sıfır deniyor. Sürekli televizyona duyuyorsunuz. Endüstri dört sıfır, Endüstri dört sıfır. Bu siber fiziki sistemler, yani nesnelerin artık birbiriyle iletişime başladığı, cihazların birbirine haber verdiği, işte ben şu kadar üretim yaptım sıra sende gibi farklı komutlar veya işlemlerle cihazların birbirine birbiriyle iletişime geçtiği bir sistemden bahsediyoruz. Bu iki binli yıllardaydı. Özellikle son bir iki yıldır ve özellikle bu koronavirüs salgınından sonra şu anda konuşulan şey Endüstri beş sıfır, artık beşinci sanayi devrimi. Yani artık robotik, e, robotik sistemlerin daha ağırlık kazanacağı, otomatik sistemlerin e, taşıma sistemleri olsun, kargo sistemleri olsun, direkt robotlar üstünden yapılacağı, e, insansız üretimlerin daha çok yaygınlaşacağı e, günlere giriyoruz şu anda.
Biz artık bir nevi Japonların da e, bundan çok fazla bahsettiği günlerdeyiz. Özellikle koronavirüsün de bu sistemleri hızlandırdığına dair e, birçok emare görülüyor günümüzde. E, Çinliler de bunu özellikle insan takibi olsun, alışverişi olsun sürekli e, Endüstri beş sıfırın artık gerekliliklerini e, yapmaya başlayan bir ülke e, Çin. Biz tabii eğitimlerimizde hem bilinç kazandırmak hem de biraz e, sanayi tarihini de öğrenip bu konuda neler yapıldığını, nasıl gelişmeler olduğunu da çalışanlara anlatmak istiyoruz. Bu konuda mesela sorduğumuz sorulardan birisi de bu. E, bunlar kim? Herkes bakıyor, bunlar çocuk diyor mesela yaptığımız eğitimlerde, tamam çocuk diyoruz da mesela bu çocuğun bu iplik fabrikasına veya bu madende ne işi var diye sorduğumuzda e, hocam çalışıyorlar mıydı falan diye soruyorlar. Evet, yani gördüğünüz çocuklar yedi sekiz yaşında, bazen beş yaşında, bazen on yaşında ama sanayinin ilk dönemlerinde bir nevi e, köle olarak orada sadece karın tokluğuna çalışan, sabah kahvaltısını yaptıktan sonra çalışmaya başlayıp gece uyuyana kadar işletmede, madende, fabrikada çalışan e, bir işçiydi önceden. Bu e, sanayi devriminin getirdiği pozitif yanların yanı sıra negatif yanları da e, bulunmakta. Bunlar proletarya olarak geçiyor, proleter olarak geçiyor literatürde. Özellikle e, bu resmi de ben olabildiğince koyup soruyorum. Bu resimdeki çocuk kimdir? Ne iş yapıyor? Sizce ne yapıyor? Neden bu fotoğrafı koyduk diye. Hocam babası kızan diyenler oluyor. İşte ne bileyim e, bir taşın üstüne çıkmış, acaba bir hata mı işlemiş diyenler oluyor. Ha, bu çocuk aslında bir hata işlemiş. Bu e, bir çeşit baca temizleme işinde kullanılan bir çocuk. Bakın sanayi döneminde İngiltere'sinde işçilerin üçte ikisi kadın ve çocuk. O dönemde işte yokluk çeken aileler gelir sağlamak için çocuklarını çalıştırmaya yön, çalıştırmaya hatta e, köle olarak satıyorlar yani. Al bunu çalıştır, onun parasını var e, deyip İngiltere'de bile bunlar oluyordu o dönemlerde. Büyük Londra yangınında bin altı yüz altmış altı sonrasında kent yeniden inşa ediliyor ve evlerin şömine bacaları daraltılıyor. E, küçük bacaların içine artık yetişkinler giremediği için böyle küçük beş altı yaşında, yedi yaşında çocuklar bacaların içine e, bakın iple bağlanmış şekilde gönderip oraları temizlemesi için kullanılıyor. Bu kişiler, e, bunu çalıştıran kişiler işte yiyecek veriyorlar sadece, işi öğretiyorlar ama yaptıkları iş karşılığında herhangi bir para vermiyorlar çocuklara. yedi yaşına bittikten sonra artık bacanın içine giremedikleri için bedenleri zedelenmiş, ciğerleri kurumla dolmuş ve ciddi görme problemiyle baş etmek zorunda kaldıkları için iş görmez olup ölüme terk ediliyordu çocuklar. Ayrıca bunlar işte sürekli kirin içinde yaşadıkları, banyo yapmadıkları için vücutuna biriken bu kurumların etkisiyle Testislerin etrafındaki ciltte skrotum dediğimiz e, kanserden de e, hayatlarını kaybedenler de çok fazla olmuş o dönemlerde. Peki biraz tarihten bahsettik. Ee, yine sorularla devam edelim. Ee, iş nedir, meslek nedir diye soruyoruz biz genelde çalışanlara. Bunlar arasında bir fark var mıdır diye e, özellikle e, bir bilgi e, potansiyelini ölçmeye çalışıyoruz. Genelde işle mesleği herkes aynı e, olarak düşünüyor. Mesela çoğu kişi oynamıştır, özellikle gençlerden bunu Kızgın Kuş, Angry Birds e, uygulamasını oynayanlar çok oluyor. Bakın doktor gelmiş başına, başınızın başınızı bir yere şiddetli çarpmışsınız. Travma oluşmuş. Beyin kanaması da olabilir. Tomografi çekeceğiz. Ayrıca aşırı sinir ve stresten ülser başlangıcı var diye e, bir ifadede bulunuyor. Angry Birds, Kızgın Kuş diyor ki meslek hastalığı, hep aynı sorunlar. Bir sendikalaşamadık. Yani aslında bunun yaptığı iş ne? Bildiğiniz gibi sapanın ucunda sapanı bıraktığınız zaman o taşları deviriyor ve kafasını bir yerlere çarpıyor. Sürekli kafasını bir yerlere çarptığı için artık kafasına travma oluşmuş. Yaptığı iş bu. Yani yaptığı iş bu olduğu için buna bağlı olarak meslek hastalığı olabilir diye düşüncesinde kuşta. Peki gelelim asıl meseleye. İş ve meslek nedir? Meslek, bir kişinin hayatını kazanmak için yaptığı, kuralları toplumca belirlenmiş ve belli bir eğitimle kazanılan sistemli etkinlikler bütünüdür. Meslek, belli bir tür alanda etkinlikte bulunabilme gücüdür. İş ise kişinin sahip olduğu mesleği icra etmesi, uygulamaya koymasıdır. Bu ek olarak herhangi bir şey üretmek, ortaya koymak, bir verim, sonuç elde etmek için güç harcayarak yapılan çalışma ve etkinliktir. Yani bir kişinin mesleği olabilir ama o mesleği yapmayabilir, başka bir iş de yapabilir. O yüzden bunu tam net anlatabilmek için biz insanlara bu fotoğrafı gösteriyoruz. Bu kişiyi tanıyor musunuz? Tabii herkes buradaki yazıları göremese de diyor ki bu Ferhat Göçer. Tanıyoruz. Ne? Bunun mesleği ne sorduğumuzda kimisi diyor şarkıcı, kimisi diyor doktor. Peki işi ne diye diyorum. O zaman bir afallıyor. O zaman diyorum ki bakın bu kişinin mesleği doktor. Bu adam hayatını idame etmek için bir eğitim almış. Bu eğitimde doktor ünvanını kazanmış. Bu bu adamın mesleği. Ama gelin görün ki bu adam mesleğini yapmıyor. Ne yapıyor? Sanatçı, şarkıcı olarak işini devam ediyor. Yani yaptığımız meslek ile yani bu, bizim kazandığımız meslekle yaptığımız iş farklı oluyor. Mesela bahsediyoruz, şantiyede çok görüyoruz.
dört yıllık öğretmen okulunu bitirmiş veya başka bir fakülteyi bitirmiş, kendi mesleğini icra etmesi gerekirken kendi mesleğinde iş bulamamış ama gelip inşaatta kalıpçı, sıvacı, boyacı olarak çalışan birçok kişi görüyoruz. Bunlar, bunu böyle örnek verince insanlar anlıyor. Ha, demek ki doğru, benim de oğlum işte çalışmıyor şu anda, aslında şu bölüm bitirdi ama şu işi yapıyor diye birçok kişi hak vermeye başlıyor. Çünkü gerçekten meslekle iş arasında fark var. Bir kişinin mesleğiyle yaptığı iş her zaman aynı olmayabiliyor. En çok dikkatini çeken kişi, şeyler, sorulardan birisi de bu çalışanların. Hangi eşyaların yedeği vardır? Burada bir sürü eşya resmi koydum ben. Büyük projektörde gösterince özellikle soruyorum, iyi inceleyin hangisinin yedeği var diye. Kimisi o bu falan derken birkaç tane sayıda bakıyor ki ya hocam bunların hepsinin yedeği olabilir. Yani kırılsa dökülse biz bunu tamir ederiz veya sipariş verip yenisini yapabiliriz. Aynısını bir yerden başka bir yerden alabiliriz diyorlar. Evet diyorum, haklısınız çünkü bunlar bir eşya. Bunların yedeği var. Yani mutlaka her üretimin bir yedeği olacak şekilde üretim yapılıyor. Stoktan bir şekilde bulursunuz. Ama diyorum sizin yedeğiniz var mı? Böyle gösterdiğim zaman ya hocam tabii haklısınız diyorlar. Düşünün şimdi çalışanlara da bu örneği veriyorum. Siz yedeğiniz olmadığı için öldüğünüz zaman ne olacak? En fazla arkanızdan bir taziye kurulur, taziye çadırı kurulacak. İşte arkanızdan bir dua okunacak. Ama siz geri gelmeyeceksiniz. Aileniz için artık siz yoksunuz. Bakın buradan yazmışlar. Siz böyle, bu da komik bir şey. Siz böyle ederseniz ben de böyle ederim. Ha, bu iş burada bitmedi. Yine geleceğim. Siz seçin. Tabii yine gelme şansımız yok. O yüzden biz bizim yedeğimiz olmadığının farkına varıp bu şekilde e, gerekli iş güvenliği ve iş sağlığı tedbirlerini uygulamamız gerekiyor. Peki sembollerle aranız nasıl diye e, bazen böyle sorular yöneltebiliyoruz. Eğer işletmede bir sembol varsa ona yönelik olarak e, duvardaki veya işte panodaki işaretleri daha çok soruyoruz. Ama insanlar daha çok işte e, olası tehlike işaretini biliyor, elektrik işaretini e, bilebiliyor, soğuk yüzey, sıcak yüzey işaretlerini rahat bilebiliyor. İşte radyasyon, e, biyolojik tehlike şeylerini rahat bilebiliyor. İşte veya forklift çıkabilir, onu rahat biliyorlar. E, askıda yük uyarısını bilebiliyorlar. Bu çalışanın çalıştığı iş yerine göre değişiyor. Çünkü bunların sadece otuz tane örnek koyduk ama bunların bir sürü uyarı e, işaretleri bulunmakta. Yani kırmızı, mavi ve sarı olacak şekilde hepsinin işte kimisi emir belirtiyor, kimisi uyarı, kimisi tehlike belirtiyor. En çok e, zorlandığımız yerlerden birisi de bu çalışanlarda. Hangisi yüksekten yere düşmez diye söylüyoruz. Hemen diyorlar ki ya hocam tamam örümcek ağa bağlı düşmez ama e, deve kuşu da yükseğe çıkmaz ki diyor. Ya tamam diyorum, tamam bu yerde normalde yaşaması gerekiyor ama bak kanatları var, kanatları olduğu halde yerde yaşıyor, koşuyor. Peki diyorum madem sen böyle diyorsun, e, o zaman insanların kanadı bile yok. Yani biz yüksekte çalışmamız gerekiyor. Ona bakarsan Bizim daha iyi tedbir almamız lazım. Bakın burada gördüğünüz gibi yani insan kimisi var çok sağlam tedbirlerini alıp ona göre çalışmasını yapıyor. Tüm vücut tipi emniyet kemeriyle çalışma yapıyor. E, kimisi de var kahramanlık yapmaya çalışıyor. E, bunların bildiğiniz gibi ülkemizde en çok da inşaattan düşüp ölümlere bağlı olarak ölüm iş kazaları sayısı çok yüksek. Gürültülü ortamın ne olduğunu öğrenmek için de biz sizlere ve diğer arkadaşlarımıza bu soruları yöneltiyoruz. Gürültülü ortamda çalıştınız mı hiç? Veya gürültülü ortam nedir? Bununla ilgili tabii örneklerde bazı arkadaşlarımız direkt e, evde eşinin dırdırını veya işte kendisinin horlamasından bahsediyor. Tabii bunlar da iyi. Yani belli bir desibelin üstünde, özellikle seksen seksen beş desibelin üstünde sürekli gürültüye maruz kalma çalışmalarında da çalışanlar olmuş mu? Herhangi bir işletme kaybı olmuş mu? Onu vurgulamak için bunu soruyoruz. Veya kendi işletmenizde gürültülü ortamlar nedir diye bir soru yöneltiyorum ben genelde. Yani gerçekten işletmeyi tanıyorlar mı? Nerede gürültü var? Onu bilebiliyorlar mı diye böyle bir soru yöneltiyorum kendilerine. Bunlar tabii bizim eğitime giriş aşamalarımız olduğu için biraz farkındalık oluşturmak ve kafalarında hani ne öğreneceklerine dair biraz da e, soru işaretleri olsun, merak uyandırsın diye sorduğumuz sorular. Ergonomi nedir diye soruyorum mesela işte. Kimisi diyor ki düzgün kaldırma, kimisi düzgün oturma. Evet, ergonomi bunları da içeriyor ama ergonomi bütün her şeyi içeriyor. Yani bizim gözümüzdeki gözlüğün ağırlığından boyutlarına, burnumuza ağırlık yapmamasına kadar bütün her şeyi içermekte. Yani ergonomi şöyle deniyor aslında. Ergonomi hayatın insancıllaştırılması, yani kullandığımız aletlerin insana uygun olarak tasarlanıp insanın uygun şekilde kullanabileceği şekilde e, planlanması ve ayarlanması olarak düşünebilirsiniz. Mesela koltuğumuzun bizim belimizin kıvrımına göre, işte bacaklarımızın uzunluğuna göre, masamızın bizim oturma yüksekliğimize göre, işte bu kaldırma pozisyonlarının bizim belimize yük getirmeyecek şekilde ayarlanması gibi teknikleri içeren ve birçok alt bilim içeren, antropolojiden işte fiziğe, diğer anatomik özelliklere, anatomik uzunluklara kadar hepsini içeren bir bilime aslında biz ergonomi bilimi dediğimiz. Yani bu aslında bir bilim. En çok e, merak ettiğim yerlerden birisi de bu. Mesela insanlara soruyorum ben. yirmi dört yaşında, özellikle bu isimlerini kapattım ben. yirmi dört yaşında oksijen tüpüne bağlı yaşıyor. Veya yirmi yaşında ölmüş. Bunlar ne hastalığından ölmüş olabilir diye soruyorum. Kimisi koah diyor, kimisi kalp hastalığı diyor, kimisi işte başka kanser olabilir falan diye bir e, cevaplar geliyor. O zaman diyorum bakın bu işle ilişkili bir hastalık, işle ilişkili meslek hastalığı olabilecek bir e, hastalık düşünün diye söylediğimde e, insanlar Bunun tam e, söyleyemiyor cevabını. Yani birkaç tane bu sektörle ilgili çalışan veya yakınları olanlardan duydum bununla ilgili direkt cevabı. Direkt kot taşlama işçisi diyenler oldu. Çok az ama hani bunlar da haberlerden duydukları için. Evet, bunlar kot taşlama işçisiydi. Bunlar meslek hastalığı dediğimiz hastalığa yakalanmışlardı. Ve çok genç yaşta akciğerleri kapasitelerini kaybetmiş ve ölüme yakalanmışlardı. Diğer yakalananlar ise işte solunum cihazına bağlı olarak belki onlar da vefat etti veya işte yaşamlarını ona göre e, devam ettiriyor. Silikozis denen meslek hastalığının e, bir çeşidi bu. Biz mes- mesleki akciğer hastalıklarının hepsine pnömokonyoz diyoruz. E, pnömokonyozların da alt tipleri var. Bunlardan birisi silikozis, yani toprak ve benzeri materyallerle materyallerin akciğerimize birikmesi sonucu akciğerimizin iflas etmesine diyoruz biz silikozis. Az önceki durum tozlu ortamda çalışmaya da bir örnek aslında. Pnömokonyoz dediğimiz, biraz önce bahsettiğim mesleki akciğer hastalıklarına biz pnömokonyoz diyoruz. Peki neler pnömokonyoza yol açıyor? Aslında birçok toz, maden tozu buna yol açabiliyor. İşte kömür işçisi, e, hasta, kömür işçisinin toza maruz kaldığı durumlarda ortaya çıkan antrakozis, biraz önce kum, kumlama işinde çalışanlarda oluşan silikozis e, ve diğer sektörlerde işte seramik sektörü olsun, diğer sektörler olsun, bunlarda da pnömokonyoz hastalığı çok gözükebiliyor meslek hastalığı olarak. Bakın bunlar sağlıklı akciğerin yapısı. Erken safhadaki bir pnömokonyoz, özellikle bu kömür işçisi pnömokonyozu, yani antrakozisin erken dönem evreleri. İleri devre derecedeki e, antrakozisin, yani kömür işçisi pnömokonyozunun bir görüntüsü, kesiti bunlar. Akciğerin bir kesitlerini almışlar. Bakın bu da artık son safhaya gelmiş bir kömür işçisi pnömokonyozunun akciğerleri. Artık karaciğere dönüşmüş neredeyse. E, çimentolarla ilgili e, birkaç çalışma vardı. Bunlar genel şeylere girmek için onları geçiyorum. Bakın bu çimento fabrikasında tozlu ortamda özellikle çimento yükleme yerinde e, fırın var. Bu çimento fabrikasının geniş bir açı. E, çimento fabrikasının yüklemede çok toz oluyor. Ayrıca preblending denen ön karıştırıcının olduğu yerde çok fazla toz olabiliyor. Yine çimentonun kendi ham maddesinin doldurulma yerleri olan siloların altında çok fazla toz olabiliyor. Burada bütün çalışanların uygun kişisel koruyucu donanımlarının kullanma, ona göre çalışması gerekiyor. Tabii e, bunlarda yeni e, teknolojilerle o insansız yükleme ve insansız taşıma e, işlemleri yeni fabrikalarda onlar da kullanılmaya başlandı. Şimdi bunlar mesleki e, hastalıkların birkaç tipi. Bunlar en çok bilineni olduğu için bunları buraya koydum. Birisi beyaz parmak hastalığı. Bunu e, sizce hangi durumlar ortaya çıkartıyor diye herkese soruyorum. Siz de bir kafanıza düşünün. Silikozis, gürültüye bağlı işitme kaybı, dermatit ve egzama. Bunlar mesleki hastalıkları olarak geçiyor. Gürültüye bağlı işitme kaybı isminden de belli zaten. Gürültülü ortamda çalışmaya bağlı olan işitme kaybı en basitlerden birisi bu. Silikozisi az önce bahsettik. E, kot taşlama işçileri, çimento fabrikaları, e, porselen sanayinde çalışan fabrikalar, işte seramik fabrikaları, bunlarda silikozis hastalıkları gözükebiliyor. Beyaz parmak hastalığı da özellikle titreşime bağlı ortaya çıktı, çıkıyor. Onlardan ilerleyen safhalarda bahsedeceğim. Dermatit egzama da aslında meslek hastalıkları içinde en çok karşılaşılan kimyasallara bağlı oluşan dermatit ve egzamalar var ama bunların tanıları çok konamıyor. Her başka şeylerle de karışabildiği için. En çok bilinen meslek hastalıkları, en çok görülen meslek hastalıkları bunlar olarak e, bahsedebilirim sizlere. Şimdi çalışanlara bahsetmeden önce, bir eğitime başlamadan önce bu ön eğitim olduğu için bir de kapalı alan hakkında e, bir şey bahsetmek gerekiyor. Kapalı alan nedir diye soruyorum. Yani kapalı alanı biliyor mu bilmiyor mu diye merak ediyorum. Özellikle bulunduğumuz mekanla ilgili herkese soru soruyorum. Bu eğitim alanı bir kapalı alan mıdır diye soruyorum. Herkes evet diyor. Ama diyorum bakın buradan işte çok rahat giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Pencere falan bunlar fark etmez mi diye sorduğumuzda hocam kapalı işte dört tarafı duvarla kapalı, üstü çatıyla kapalı bir yer, burası kapalı alan diye söylüyorlar. Ama bizim iş sağlığı güvenliği kapsamında değerlendirdiğimiz şey, söylediğimiz, söylemek istediğimiz şey bu değil. Sürekli çalışma için tasarlanmamış bir alandan bahsediyoruz. Girişleri çıkışları kısıtlı alanlar. Yani bakın işte depolama tankları, tankerler, tüneller, kuyular, menholler, soğuk depolama, gemi ambarları, sığınaklar, depolar, kanallar, ambarlar, mahzenler, işte atık tanklar, açık çukurlar, bunlar bu şu büyük metro çukurları da mesela aslında kapalı alan, metro inşaat yapılan alanlar, kanalizasyon tesisleri, silolar, bunlar hep kapalı alan olarak geçiyor. Bakın bunlar yurt dışındaki çalışma örnekleri. Kapalı alan tankın içindeki çalışma. İçeride birisi telsizle sürekli iletişim halinde. Dışarıdan sürekli içerisiyle ilgili bilgi alınıyor. Çünkü bu tankın içinde herhangi bir zehirli gaz veya başka bir kimyasal olabilir. O yüzden sürekli temas halinde olması gerekiyor. Bakın gene kapalı alana gemi, gemi içindeki çalışmalar kapalı alana giriyor. Geminin içindeki işte burada yapılan işlemler sürekli dışarıdan birileri İçeridekilerle temas kurması lazım. Mesela bakın yurt dışında yine kanalizasyonda yapılan çalışmalar, bütün önlemler alınmış. İçeri giren kişi var. Yanında ona yardımcı var. Bunu kontrol eden bir supervisor var. Ve e, yanında kurtarma ekibinden bir sağlık personeli de ekip halinde bu çalışmayı yürütüyorlar. Etrafında güvenlik tedbirlerini alıp kapalı alan çalışmasını yerine getiriyorlar. Bakın iki bin on sekiz yılında iki bin dokuz yüz yirmi üç işçi hayatını kaybetmiş. Özellikle İstanbul, Bursa, Kocaeli, Manisa, Antalya, İzmir. Bunu özellikle bizim çalışanlarımıza ben, e, soru olarak yöneltiyorum. Diyorum ki mesela bakın burada daha çok büyük şehirlerde ölümden bahsediyor. Neden bu olabilir diye. Onların çoğu gerçekten bu konuda hakimler. Yani ağır sanayinin, özellikle inşaatın ve inşaatın ve ağır sanayinin buralarda olduğunun farkındalar. Bakın gördüğünüz gibi ölüm sebepleri işte trafik kazası yüzde yirmi, ezilme, göçük yüzde yirmi, düşme en büyük inşaatlarda daha çok gördüğümüz şey. Ee, iş kollarına göre işte tarım, inşaat, iki bin on sekizde taşımacılık, ticaret bunlar ağırlıkta. iki bin on dokuz yılına geldiğimizde yine İstanbul, Kocaeli, İzmir, Bursa, Antalya büyük şehirlerde bin yedi yüz otuz altı ölüm gerçekleşmiş. <clears throat> Bakın yine düşme yüzde on beş civarında. İnşaat yüzde on dokuz, tarım alanında dört yüz kırk iki. iki bin yirmi Şubat ayında yüz otuz bir işçi. Van'da yirmi yedi, bakın çok ilginç. Gene büyük şehir ama Van'da yirmi yedi kişi ölmüş. Manisa'da beş, Kocaeli'de yedi, İzmir dokuz, İstanbul. En çok görülen, en çok iş kazası, ölüm iş kazası olduğu yerler bunlar. Bakın inşaat yüzde on sekizde en yüksek düzeyde. Evet, şimdi ikinci eğitime, e, şu an bir mola verelim. İkinci eğitime birazdan geçelim. Hepinize teşekkür ederim.